Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fotoğraf çekimine gidiyoruz. Ben üstüme başımı falan giydirdim. Arkadaşlar bu arada Access video, Access Vadisi İstanbul falan gittiğim videoda terliklerimi göstermedim. Elbisemi göstermiştim sanırım o da. Ee, bu yüzden terliklerimi de gösteriyorum size. Çıkartayım. Şöyle bir terliklerim var. Şöyle bir terliğim var. Tabanı böyle çok rahatlatıcı cidden. Şöyle dümdüz ama çok güzel. Bir de şu şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Bu kadar şey görünebilir ama aslında bu kadar. İşte bu yüzden ben çok beğendiğim bunu aldım. Ben bunun pembe, mor, mavi, yeşil rengini de alacağım. Çünkü bayağı bir beğendim. Cidden bayağı beğendim. Şimdi bu yüzden e, çekime gideceğim için sizinle birlikte makyaj yapıyoruz. <laughs> Makyaj derken yani e, makyaj derken bakım falan. Ama cidden bir far falan sürmeniz vardır. Burada ayna var bir de. Aynaya bulaşan birazcık makyaj malzemeleri var. Onlardan alacağım. Yani normal malzeme almayacağım. Şöyle bir far paleti var. Bayağıdır kullandığımız için biraz yıprak. Kullanmaya başlayalım. Nasıl süreceğini de biliyorum herhalde yani. O kadar da değil arkadaşlar. Bakayım şuradan aynadan kendime. Dur hangisi rengi alsam acaba? Kararsız kaldım. Eşyaları yıktım be. Ee, welcome. Arkadaşlar welcome'ı mı seçeyim? Çünkü ikisi de parlak renkler. Ben ikisinin karışımını yapacağım. Şöyle alıyorum arkadaşlar, göstereyim durun. Şöyle. Bu ve şu, şu açık rengini alacağım. Şu ve şunun karışımını yapacağım. Haydi bismillah deyip başlayalım. Arkadaşlar burada önümde de bir ayna var, oradan bakacağım ya da buradaki bu aynaya bakacağım ama ben buradaki aynaya bakmayı tercih ediyorum. Çünkü buradan bakıp şey olmak biraz zor oluyor. Şununla şunu karıştıralım. Çorba karıştırıyoruz arkadaşlar. Bugünkü e, şeyimiz yemek tarifi. <laughs> Evet arkadaşlar. Aldım şöyle. Şimdi sürmeye başlıyorum. Dur kameradan bakacağım. Gözüküyor mu? Aa, çok güzel oldu. Parlak bir renk oldu arkadaşlar. Baksanıza. Oldu mu?
Arkadaşlar çok güzel oldu. Aa, ben hep böyle dışarı çıktığımda böyle far süreyim. Dur bakayım şöyle yakında. Arkadaşlar mükemmel oldu. Dur şu üsttekileri falan silmem gerek ama. Üsttekileri sileyim. Arkadaşlar çok güzel oldu. Güzel olmuş diyenler like atsın. Güzel olmamış diyenler abone olsun. Ya pardon, tam tersi. Güzel olmuş diyenler abone olsun. Güzel olmamış diyenler like atsın. Arkadaşlar şurada. Böyle olacağım ki fotoğraf çekiminde. Şöyle. Şöyle. Şimdi bir daha yapalım. Ama bu sefer yok. Bu daha iyi. Böyle koyu renklerin üstünde simler var. Sonra belki bunu beğenmem, yıkarım. Başka bir tane yaparım. Ay ama ben öbürüne nasıl yapacağım? Dur şunu kapatalım. Tamam. Bakayım. Ay kapattım, bir daha açması bayağı bir zor. Kilitli gibi arkadaşlar. Aa çok güzel oldu ya. Tamam ben böyle kaldım şimdi. Annemin de fikirlerini almam gerek. Yani ona göre yıkayıp yıkamayacağım. Aa. <laughs> Aa büyükler de varmış. Şunları da deneyelim. Ellerimizde tabii. En güzel hangisi olursa onu yapacağım. Ellerde renk görünmüyor. Arkadaşlar burada annemin fırçalarını da mahvettim. <laughs> Annemin yeni aldığı fırçaydı bu. Ama cidden güzel bir fırça. Yumuşak bir fırça bu yüzden. Tavsiye ederim yani. Şöyle. Şöyle dumanlar fışkırıyor. Nasıl oldum arkadaşlar? Sanki bu biraz daha beyaz. Kirpiklerime gelmiş. Aa. Oh my gosh. Arkadaşlar burada biz bir saat sonra çıkacağız. Wow. <laughs> Arkadaşlar bir de şu ikisinin karışımını deneyeyim. Aa bu daha güzelmiş. Pembiş. Ben bunları hemen yıkayıp bunu sürmeye geliyorum. Hadi. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi pembesini süreceğim. Hangisi sürsem kararsız kaldım. Ya şey bu hmm, parlak olan, olanları mı sürsem yoksa pembiş mi sürsem kararsız kaldım. Aa.
Bu siyahmış. Yok yok, o zaman bu olmaz. Tamam. Tamam, ben hangisi süreceğimde kararsız kalmakta şey yaptım arkadaşlar. <laughs> Tek görüntüsü geldi. Şunu şunu süreceğim. Tamam. Arkadaşlar şunu sürüyorum. Parlakmış biraz da. Arkadaşlar göz, göz içinde biraz daha zor göründüğü için bu renkler. Bu yüzden biraz daha fazla almamız gerek bunlardan. Arkadaşlar bu arada değiştirdim fikrimi. Bunlardan bunu alacağım. Başka bir şey alıyorum. Yere dökülüyor, şunu yerden alalım. Yere vazgeçtim, şunu alıyorum. Arkadaşlar yetişkin olmayabilirim ama bu fotoğraf çekimi çok önemli bizim için. Cidden ilk fotoğraf çekimi olabilir. Benim için değil tabii, ailem için. Bu yüzden çok meraklı ailem. Benim de ben de çok meraklıyım aslında. İlk defa Eliz'le bir resim çekiniyorum. Bu yüzden çok heyecanlıyım kardeşimle. Kardeşimle, iç yüreğimle. <laughs> Şimdi arkadaşlar sürüyorum. Hazırsanız. Allah sürdüm gitti. Ha, şu tarafıymış. Arkadaşlar sürüyorum şimdi. Duman çıkıyor, görüyor musunuz? Elimle mahvetti. Şöyle yapsam nasıl olur? Daha iyi oldu. Daha iyi gözüktü. Oldu. Dur bakayım. Oldu. Mükemmel oldu arkadaşlar. Cidden çok güzel. Aynaya geçen, aynaya geçen şeyleri de alayım biraz.
Başka?
Tamam arkadaşlar, çok güzel oldu. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Çekimi gidiyorum, gidiyorum da çekeceğim arkadaşlar. Onu da merak etmeyin yani. Gözlerim şöyle oldu.
Bunda biraz pembelik var şu üç kısımda. Ama arkadaşlar ben bu videoyu bitirir miyim? Tabii ki de bitirmem. Arkadaşlar şu göz aralarında da bir şeyler süreceğim. Tabii onun anlamında da var yani. Şu ellerimle yapacağım onları da. Şu rengi kullanmam lazım. Az önce karıştırdığım bir renk var. Yani bu diye. Onu kullanacağım. Arkadaşlar şunu da şuraya sürerim. Oldu. Bir tık yaptım. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı hoşçakalın. Öptüm. Hoşça, hoşçakalın.